Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Oğlak burçlarını ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşları Ekim 2021'de neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. İş hayatınızda başlıyoruz. Sevgili Oğlak burçları, iş hayatınızda korkularınız var ama emek verme de var. Şimdi bakalım. Oo, mecal değil, o dipteydi. Onu saymıyoruz biz çünkü alt kartı aldık zaten. Sevgili arkadaşlar, başını alıp gitme var. Bazılarınız için taşınma söz konusu. Başınızı alıp gitmek istiyorsunuz. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Yeni bir başlangıç istiyorsunuz. Aynı zamanda ev değiştirme, şehir değiştirme, ülke değiştirme, taşınma istiyorsunuz. İşinizi değiştirme de olur. Var olan düzeninizde değişiklik istiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bir şeyleri de bırakıp bir yerlere gideyim diyorsunuz ama bunun nasıl olacağını daha tam anlamıyla bilmeyen bir bölüm var sevgili arkadaşlar. Çünkü işinizde de bakıyorum da işle alakalı bazılarınızda bu söz konusu ama korkularınız var geçmişten gelen. Onun için bunun nasıl olacağı belli değil diye yorumladım. Yalnız şunu söyleyeyim, bir bölümünüz de terfiyle, eğitimle alakalı konularla, işle alakalı gerçekten şehir değiştirebilirsiniz. Çünkü daha iyiye doğru gidiş var arkadaşlar. Burayı mecburiyetten bırakmıyorsunuz. Sadece daha iyiye doğru gidiyorsunuz. Bir de bazılarınızda bu ay güzel bir kavuşma var. Uzun süredir görmediğiniz birileriyle karşılaşabilirsiniz. Hasret giderebilirsiniz. Ve bir bölümünüz yeni bir ilişkiye başlayıp var olan ilişkinizin de adını koyabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Daha ciddiye taşıyacaksınız ilişkinizi. Ve aynı zamanda bir diğer anlamı da bu kartın bu ay düğün dernek var sevgili arkadaşlar. Bu da bir bölümünüz için kendi düğün derneğinizdir. Bir bölümünüz için de arkadaşınızın, çevrenizden birilerinindir ve oraya gidip katılacağınız, eğleneceğinizi gösterir bu kart. Evet sevgili arkadaşlar, peki gelelim şimdi iş hayatınıza. Bir bölümünüzün iş hayatıyla ilgili gerçekten ciddi anlamda kaygıları, huzursuzlukları var. Korkularınız var sevgili arkadaşlar. Emeğinizin karşılığını bir bölümünüz alamıyorsunuz. O kadar emek verdiğiniz halde takdiri, övgüyü evet alıyorsunuz ama parasal baktığınızda elinize geçen para o kadar da fazla değil. Bunun nereye kadar böyle devam edeceğini bilemiyorsunuz. Otoriteleriniz ya da devlet kapısındaysanız sevgili arkadaşlar, nasıl ne değiştireceğinizi, ne yapacağınızı pek bilemiyorsunuz. Karşı da koyamıyorsunuz.
Var olan düzeninizi de bozmak istemiyorsunuz. Bu çalışan arkadaşlar için bunu söylüyorum. Hali hazırda bir işi olan ya da bir eğitime devam eden arkadaşlar için bu geçerli. Çünkü içten içe memnun değilsiniz. Sonu ne olacak bu işin ya da işte bir eğitim de alıyorsanız, evet ben bu eğitimi alıyorum ama bu eğitimle ben iş bulabilecek miyim ya da bana ne kadar faydası olacak ki tarzında bir bölümünüzün düşünceleri ve korkuları var sevgili arkadaşlar. Bir bölümünüzde işinizle alakalı değişiklik istiyorsunuz ama daha iyisini bulur musunuz? Onda emin değilsiniz. Onun için kımıldayamıyorsunuz yerinizden. Bir bölümünüzde çok emek verip başarılı da olmanıza rağmen sevgili arkadaşlar iş bulamamaktan, hiç iş bulamamaktan kaygılanıyorsunuz. Oysa bunların hepsi boş. Sevgili arkadaşlar, akışına bırakın. Sevgili Oğlak Burçları, bu ara meşgul olduğunuz mevzularla alakalı kaygılarınız, korkularınız var. Gelecekle alakalı tasalarınız var. Ne olacak, ne bitecek? İster çalışın, ister iş arıyor olun, ister öğrenci olun, ister ev hanımı olun. Hiç fark etmiyor. Hepiniz için bu ortak söylediğim şey. Geleceğinizle alakalı ciddi sıkıntılarınız var. Verdiğiniz emeğin karşılığını alamama korkunuz var. Ve buna gerek var mı? Yok. Çünkü aslında içinizde o güç saklı. Siz güçlü bir insansınız ve içinizde o gücünüz zaten var. Akışına bırakın sevgili arkadaşlar. Olacağına varın. Olacağına varır işler. Evet, belirsizlik var, tepe taklak olmuş hissediyorsunuz işlerinizi ama bir şekilde yardım, destek gelecek ve aziz kartı sevgili arkadaşlar. Asla bu evrende yalnız değiliz. Her ne kadar bazen kendimizi çok ümitsiz hissetsek de göremediğimiz, dokunamadığımız, hissedemediğimiz ama varlığını bildiğimiz bir güç var bu evrende sevgili arkadaşlar. Her neye inanıyorsanız inanın ama dua etmekten, dilemekten vazgeçmeyin. Bunun karşılığı vardır çünkü sevgili arkadaşlar. Ve siz de çok fazla karamsarlığa düşmeyin. Çünkü kendiliğinden bir kapı açılacak yüzünüze ve gerçekten dualarınız karşılığını alacaksınız dualarınızın. Bunu da bilin. Peki, duygusal hayatınızda sevgili arkadaşlar, çocuklarla alakalı mevzular söz konusu olabilir bu ay. Daha çok çocuklarınızla ilgilenmeniz gerekebilir. Aynı zamanda bir bölümünüz eskiyi yad edip daha çok eskide nostalji takılabilirsiniz ya da uzun zamandır görmediğiniz, konuşmadığınız biriyle karşılaşabilirsiniz ve eskileri yad edebilirsiniz sevgili Oğlak burçları.
Bir bölümünüzde birileriyle bir yüzleşme yapacaksınız, bir karşılaşmanız var. Bir şeyleri, canınızı sıkan bazı mevzuları konuşacağınız bir insan olacak. Bu daha çok dominant bir yapıda bir kadın olma olasılığı çok yüksek. Bu kişi eşiniz olabilir, aile fertlerinizden anne olur, kayınvalide olur ya da abla, teyze olur. Yani böyle yaşça sizden daha büyük ama otorite sahibi bir insanla bu ay biraz sıkıntı demeyeyim de mücadele etmeniz gerekebilir. Biraz fikir mücadelesi olabilir bu sevgili arkadaşlar. Fikrinizi geçirmek için biraz onu ikna etmekte zorlanabilirsiniz ama kılıcınızı çekip yılmayacaksınız ve zafer sizden yana olacak sevgili arkadaşlar. Bu konu her neyse başarılı olan, onu ikna eden, sözünü geçiren kişi siz olacaksınız. Ama genel olarak da zaten bunu kötü olarak düşünmeyin arkadaşlar. Hani bir fikir ayrıcalığı gibi ya da sürekli benim dediğim olacak diyen bir insanla bu ay biraz daha haşır neşir olabilirsiniz. Onu gösteren bir kart. Onun dışında herhangi bir sıkıntı, sorun yok. Peki sağlığımıza baktığımız zaman evet, sağlıkta kutlama var sevgili Oğlak Burçları. Sağlığınızla alakalı başlatmış olduğunuz bir tedaviniz varsa, herhangi bir şeyleriniz varsa, diyet olur, spor olur. Bununla alakalı güzel sonuçlar elde edeceksiniz bu ay ve kutlama yapacaksınız. Kendinizi gerçekten mutlu, huzurlu, ama gerçekten çok mutlu ve huzurlu ve kendinize gurur duyacaksınız sevgili Oğlak Burçları. Güzel bir şeyleri başaracaksınız ve sağlığınızla ilgili bazı konuları da akışına bırakacaksınız. Ama bu şekilde devam ederek, bu şekilde doğru adımları ataraktan devamını getireceksiniz. Hiçbir şekilde bozmayacaksınız dengenizi ve akışında bekleyeceksiniz. Bakalım devamında ne gelecek diye. Ama güzel gelişmeler olacak ve bu kutlama çok güzel bu tedavinizde ilerleyeceğinizi ve başarının sizden yana olduğunu gösteriyor sevgili Oğlak Burçları. Evet sevgili arkadaşlar, Ekim ayı bu şekilde çıktı. Peki Kasım ayında sizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.